Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok kolay bir model göstereceğim. Modelimiz iki sırada tamamlanıyor. Çimenlerini buradaki yeşil ipimle yapacağım. Bu yeşil ipin duruşunu çok seviyorum ben. Renk numarası üç yüz seksen üç numara altın başak ipim var. Alt sırası için. Üst sırası için de buradaki seksen beş numara patlıcan moru bir ipim var. Ben bu ipime e, boncuklarımı da dizdim. Boncuklu bir model olacak. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısını tıklayarak yanında çıkan bildirim zillerinden en üsttekini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi ilmeğimi oluşturdum ve modelime başlıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. Şöyle iki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım trabzanın altından dolanarak burada bir yuva oluşturdum. Şu şekilde. Buradan aşağıya şimdi sık iğne yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum buraya. altıncı sık iğnemizi yandaki aynı kutucuğa değil de yanındaki kutucuğa batıyorum. Bir tane zincir çektim. Aynı boylarda yine bir örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. beş tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından dolanarak buraya da yuvamı yaptım. Yine buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. üç, dört, beş tane. Sizin eliniz gevşekse dört tane de yapabilirsiniz. Bunu da yanındaki kutucuktan batıyorum şimdi. Son sık iğnemi de. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. İki tane kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumdan battım. iki, iki, iki şeklinde çıktım.
beş tane zincirimi çektim. Bu yaptığım trabzanımın da altından dolandım. Şimdi sık iğne ile aşağıya doğru iniyorum. beş tane yaptım. Altıncıyı yandaki kutucuğa batıyorum. Trabzanımla aynı olan kutucuğa değil, yanındakine battım. Bir tane zincir çektim. Yine aynı şekilde örümceğimizi yapıyorum. İlk sıramız bu şekilde ilerliyor. Herkes de kolaylıkla yapabilir bu modelimizi. Bu şekilde devam ediyor. Son bunu da yapayım. Hemen üstünün yapımına geçeceğim. beş tane sık iğnemi yaptım. altıncı sık iğnemi yanındaki kutucuktan batıyorum. Çok sık olmasını istemezseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha sık istiyorum ben, sık model seviyorum derseniz de trabzanımıza aynı olan kutucuğa batmanızı tavsiye ederim. Şöyle göstereyim sıramızı. Bu şekilde devam ediyor. Ben hemen hızlıca, daha fazla tekrar etmek istemiyorum. Buradaki kısmı tamamlayıp üst sırama geçmek istiyorum. Evet, şimdi modelimizin ben çimenlerini tamamladım. Şu ilmeğimi oluşturdum. İlk kirpiğimden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Şu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez de baş aldım. Yandaki yuvama geçtim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Burada incimi alıyorum şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu incimin arasındaki ipe giriyorum incimle ipimin arasına. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine incimin arasına girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İncimin arasına girdim. Burada beş tane dört zincirlik minik taç yapraklar oluşturuyorum.
Şu şekilde beş tane taç yaprağımı oluşturdum. Şimdi sık iğne ile buradaki trabzanımdan dolanıyorum. Şimdi buradan aşağıya sık iğne iki, baştakini de saydım. üç, dört tane sık iğne yapıyorum buraya. beşinci sık iğnemi de büyük yuvamdan batıyorum. Şu şekilde. Buradan şimdi bir tane zincir çektim. Yine aynı şekilde bir örümcek yapıyorum. İki kez de baş aldım. Buradaki yuvamın tepesine giriyorum. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane incimden alıyorum. İncimi buraya sabitledim şu şekilde. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İncimle şu şekilde incimin arasındaki ipten giriyorum yuvadan. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvadan baş almadan giriyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Aynı yuvadan baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Aynı yuvadan baş almadan girdim. Sonuncu taç yaprağımı da yapıyorum. Sonuncu ve beşinci yani. Taç yaprağımı yaptım. Şöyle küçük minik bir çiçek oluşturuyorum. Siz dilerseniz biraz çiçeğimin taç yaprakları belli olsun derseniz de burayı beşer zincirlik de yapabilirsiniz. Buradan bir sık iğne ile trabzanıma batıyorum. Buradan trabzanımdan sık iğne ile devam ediyorum. üç. Bu şekilde dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemi yuvamdan giriyorum şu şekilde. Bir tane zincir çektim. Aynı şekilde bir tane örümcek yapıyorum.
İki kez de baş aldım. Buradaki yuvaya girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Bir tane zincir çektim. İncimi buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. İncimin arasından girdim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Girdim incimin arasından. beş tane taç yaprağımı oluşturdum buradan. Şimdi buradan buradaki trabzana giriyorum. Sayıyorum. İlk yaptığımızla beraber üç, dört tane sık iğne yaptım. beşinci sık iğnemi yuvamdan girdim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle ben modelimizi düzeltip göstermek istiyorum. Çok çıtı pıtı güzel bir model oldu. Şu şekilde. Modelimizin bitmiş hali böyle olacak. Şimdi hemen ben kalan üç çiçeğimizi de kamera arkasında tamamlayayım. Çoğalınca daha güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım ben. Modelimiz çok çıtı pıtı cici oldu. Ee, bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğrafları Instagram sayfamda mevcut arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de e, soldaki beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de bir şey söyleyeceğim. Burada e, çiçeklerimizin taç yapraklarını ben dörder zincirle yapmıştım. Son çiçeğimizi beşer zincirle yaptım. Şu şekilde bakın, siz hangisine karar verirseniz yapabilirsiniz. Ama bence dört zincirlik e, çiçeklerimiz daha narin, daha cici durdu. E, şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.